Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. S H I B yükselen fiyat eylemi Shiba Inu yakma oranını şaşırtıcı bir şekilde artırıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı bulduysanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu token'ın yükseliş eğilimi sayesinde S H I B yakma oranı ani artış gösteriyor. CryptEye verilerine göre, Ocak ayında Shiba Inu token yakma oranı neredeyse iki katına çıktı ve yeni yılın ilk haftalarında bir milyondan fazla S H I B tokeni yakıldı. Karşılaştırma için tüm Aralık ayı boyunca yakılmak üzere ölü adreslere yalnızca beş yüz kırk bin Shiba Inu jetonu gönderildi. Aynı zamanda incelenen dönemde Shiba Inu tokeninin fiyatı yüzde on yedi virgül üç artarak iki bin yirmi ikinin son ayı boyunca meydana gelen kayıpları tamamen telafi etti. Böylece S H I B fiyatındaki artışın yakılan token sayısı üzerinde olumlu bir etkisi olduğunu bir kez daha söyleyebiliriz. Daha önce Shiba Inu token yakma ile ilgili yılı özetleyen U, Today'in yakma oranında kademeli bir düşüş kaydettiğini ve bunun elbette S H I B fiyatının dinamiklerini tekrarladığını hatırlayın. Ardından Aralık, ölü bir adrese gönderilen S H I B sayısının bir milyon jetonu bile geçmediği mutlak dip ayı oldu. Trendi yakmaya devam et. Yılın başındaki rally devam ederse, sadece S H I B fiyatında değil, aynı zamanda Shiba Inu token sahipleri için güzel bir bonus gibi görünen yanma oranında da büyüme bekleyebiliriz. Şimdiye kadar, dolaşımdaki token sayısı dört yüz on bin üç yüz seksen beş trilyon S H I B'dir. iki bin yirmi iki için toplam seksen üç milyar Shiba Inu jetonu yakıldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.